Fileden top dışarıda, ona sekiz ve iki kez set sayısı şansımız. Bu arada mola istendi değerli izleyenler. Ve bir dakikalık mola başladı. Mola tamamlandı değerli izleyenler. İlk altın madalyamızı masa tenisinde istiyoruz. Karışık çiftler final mücadelesinde ikinci set için son sayı gerekiyor derken o son sayı da geliyor. on bir sekiz ikinci seti de kazanıyoruz. Böylelikle setlerde durumu iki sıfıra getiriyor. Sibel Altınkaya ve İbrahim Gündüz çifti bizim için son set olacak. Son seti kazandığımız takdirde üçüncü seti de kazanırsak masa tenisinde ilk altın madalyamıza ulaşacağız. Karışık çiftlerde değerli izleyenler, altıncı İslami Dayanışma Oyunları'nda üçüncü set başlayacak birazdan.
Üçüncü set İbrahim Gündüz'ün servisiyle başlayacak. Çok iyi başladık. Müsabakaya ilk iki seti kazandık. Bizim için son set. Fileden alanımızda bir birlik eşitlik var. Grafikte sayılar gecikti. Şu anda yansıdı. Üçüncü sette bir birlik eşitlik var. Ekranları başına yeni geçen izleyicilerimiz için hatırlatalım. Karışık çiftler final mücadelesindeyiz. Milli takımımız Bangladeş'le finalde karşı karşıya geliyor. Ve masa tenisinde ilk altın madalyamızı alma adına büyük bir avantaj yakaladık. iki sıfır öndeyiz. beş set üzerinden oynanıyor. üç set alan kazanıyor ve aynı zamanda bu bir final karşılaşması olduğu için altın madalyaya uzanacak ve milli takımımız altın madalyaya uzanmak için çok büyük bir avantaj elde etti. Hem iki sıfır öndeyiz setlerde hem de üç iki üstünlüğümüz var. Sibel servisi kullandı. Forehand'e forehand'le cevap verdiler ve durumu eşitliyor Bangladeş üçüncü sette. İbrahim sert forehand'li sayı almak istedi. Aynı şekilde Ahmet karşılık verdi ve üç üç durum. Forehand'le fileye takıldı. Koy ve öne geçiyoruz bir kez daha. dört üç. Ve backhand'le sayı alıyor. Farkı ikiye çıkarıyoruz. Üçüncü sette durum beş üç. Dışarıya gönderiyor Ahmet. Hata yapıyor. Fark üçe çıkıyor. altı üç. Onur Germeyanoğlu antrenörümüz ekranlara yansıyor. Ve backhand'le bitiriyor. Sibel Altınkaya yedi üç oldu. Farkı dörde çıkarıyoruz Sibel'in sayısıyla.
Koy hata yapıyor. sekiz üç. Adım adım altın madalyaya koşuyor. Çiftlerimiz Sibel Altınkaya ve İbrahim Gündüz karışık çiftlerde final mücadelesinde değerli izleyenler. Ve Ahmet fileye takıldı, dokuz dört. Altın madalya için son iki sayı yeterli milli takımımıza. dokuz beş oldu durum. Sibel fileye takıldı, dokuz altı, fark üçe indi. Ve Sibel'le sayıyı alıyoruz. Bizim için set, maç ve altın madalya sayısı. Dört kez şansımız olacak. Net servis tekrarı. Bir net kararı daha. Ve hata yapıyor Ahmet ve milli takımımız karışık çiftlerde altın madalyanın sahibi oluyor. Sibel Altınkaya ve İbrahim Gündüz çiftiyle. Tebrikler milli takımımız, tebrikler Sibel Altınkaya ve İbrahim Gündüz. Final karşılaşmasının ilkinde milli takımımız karışık çiftlerde altın madalyanın sahibi oluyor.